Boyabat Belediyesi'nin verdiği iftarlardan dolayı çok teşekkür ederiz. İftarda karnımız doyuyor Allah'a şükür. Yani belediyeye teşekkürler. Başkanımız halkla iç içe, onu çok seviyoruz. Herkese yardımı dokunuyor. Allah ondan razı olsun.
Boyabat'ımızdan gurur duyuyoruz. İnşallah Allah her sene böyle nasip etsin. Belediye Başkanımız Şefik Çakıcı'dan Allah başımızdan eksik etmesin. Çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Emeği geçen herkese Allah razı olsun.
Başkana helal olsun. Helal olsun başkana.
Sayın Boyabat Belediye Başkanı Şefik Çakıcı Bey'den ve hayırseverlerden Allah razı olsun dileklerimi iletiyorum. Burada birlikte iftar çözmek çok harikulade bir olay. Kardeşçe, birlikte, Kürt'le, Çerkez'le, Türk'le birlikte iftar çözmek, iftar açmak çok harika bir olay. Tabii Ramazan ayı herkese hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.